Merhaba arkadaşlar, Sihirli İlmek kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda tavşanımızın geri kalan kısmı, gövdesi kalmıştı en son. Gövde kol birleştirme ve dikim videomuz var. En son 4. sıramızdan 35. sıraya kadar 18 sık iğne örmüştük. Toplam 35 sıra boyunca bacağımızın toplam sayısı başlangıçtan bitişine kadar 35 sıra. 35 sıramızı ördükten sonra burada 3 ilmek çekip örmüş olduğumuz diğer bacağına ilmek kaydırma yapmıştık en son. İlmek kaydırma yaptığımız ilmekten örmeye başlıyoruz arkadaşlar. 1. Tekrar aşağı indiğimizde ilmek kaydırma yaptığımız, yani şuradaki değil, onun yanındakine batıyoruz. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 ilmek ördükten sonra 3 zincir çektiklerimizin üzerine 3 tane sık iğne yapıyoruz. Birinci, ikinci ve üçüncü sık iğnemizi yaptıktan sonra yapamadım. Yan tarafında şöyle görüyorsunuz. Yakın göstermek istiyorum. Ördüğümüz değil, boşta kalan ilmeğin hemen üzerine sık iğne yapıyoruz. Diğer bacakta 18 örmüştük. Bu bacağı da 18 örüp devam edelim. Diğer zinciri de göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu bacakta 18 adet sık ilmek ördük. Geri kalan 3 zincirimizin ön lobunu almıştık. Şimdi diğer tarafını aynı şekilde 3 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3. Birinci sıramız bitti arkadaşlar. Birleştirme olarak yaptığımız birinci sıramız bitti.
Buraya biten yere şöyle farklı bir ip koyalım. Burası sıra başı olsun. Tekrardan bu sıra başından koyduğumuz sıradan sonra birinci sıramızı ördük. Bu ördüğümüz sıra dışında 4 sıra daha düz örelim. 8 8 18 18 36 36 3 6 daha 42 adet ilmeğimizi 4 sıra daha birlikte böyle düz örelim ve eksiltmelerle gövde kısmına devam edelim. Evet arkadaşlar, 42 ilmeğimizi 5 sıra ilk birleştirme yaptığımızdan sonraki birleştirme yaptığımızda dahil olmak üzere 2, 4, 5 sıra düz ördükten sonra burada 4 ilmek eksilteceğiz. İpin sıra başını alıyoruz. Bir bu taraftan, bir bu taraftan, bir sağdan, bir soldan. Öncelikle şöyle başlayalım. Sayalım. Sıra başına kadar, yani sayı pek o kadar önemli değil. Göz kararı bile sıra başına geldiğinizde 3 oldu. 4, 5, 6, olmadı 6, 6, 7, 8, şöyle bakıyorum. 8, bir tane daha örersem 9, bir azaltı yapıyorum arkadaşlar. 2 ilmeğimi birinci ilmeğin başından, ikinci ilmeğimin başından alıp tek seferde geçtim. Devam ediyorum. Ortaya gelene kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir tane azalt yaptım. Tekrar devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bir tane azalt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, dokuzuncusunu da yaptım. Şöyle azaltıyorum.
42 adet sık iğnemiz vardı. 4 defa azalttıktan sonra 38 adet sık iğnemiz kaldı. Bu 38 adet sık iğnemizi 9 sıra boyunca hiçbir arttırma veya eksiltme yapmadan düz örelim arkadaşlar. 9 sıra boyunca. 6. sıradan 15. sıraya kadar düz örüyoruz. 48 adet sık iğne. Evet arkadaşlar, 9 sıra boyunca 49 sıra boyunca 38 adet sık iğnemizi ördükten sonra azaltmalarımızla devam ediyoruz. Azaltmalarımızı bu sefer sağ ve sol taraftan yapacağız. Şöyle tuttuğumuzda sağdan ve soldan birer tane azaltma yapacağız arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle sıra başını koyduktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 adet ördükten sonra bir azaltma yapıyoruz. Tekrar örüp diğer uca gelene kadar örelim. Diğer köşeye geldiğimizde tekrar azaltmamızı beraber yapalım. Diğer köşemize geldik arkadaşlar. 17 adet sık iğne ördüm arada ben. Sayısı o kadar önemli değil. Siz kendiniz de göz kararı belirleyebilirsiniz. Sağ ve sol köşeden birer tane, sıra sonuna kadar düz devam ediyoruz. Sıra sonunda 36 adet sık iğnemiz kalıyor. 36 adet sık iğnemizi 4 sıra boyunca hiçbir arttırma ve eksiltme yapmadan düz örelim arkadaşlar. 4 sıranın sonunda kol birleştirme ile devam edeceğiz arkadaşlar. Bugünlük bu videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda kol birleştirmesiyle ve bitiş yapıyoruz arkadaş. Kollarını birleştirdikten sonra zaten tavşanımız bitti. Geriye elbisesi, ayakkabıları, tokaları, ondan sonra dikimi, yüz şekillendirmesi. Çok işimiz var daha. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.